Arıyorum, arıyorum, bulamıyorum. 2 yıldır buradayız, ev arıyoruz. Yani bir haftadır ev arıyorum, artık sıkıldım. Öğrencilere karşı o kadar düşman olmuşlar ki kin tutmuşlar. Yani erkek öğrenciysen vermem diyorlar, bayansan verelim diyorlar. Neden böyle daha fazla paraya veriyorlar? Neden hani kötü bakıyorlar? Öğrenciye 1 liralık şeyi 2 liraya satmaya çalışıyorlar.
Telefon geldi bana, o gün yapıyor.
Taşköprü Endüstri Meslek Lisesi'nde okuyorum. Bilişim Teknoloji Alanı bölümü. Sınava girdiğimizde sorular çok uzundu. Paragraf sorusu çoktu Türkçe'de. Sınavın süresi azdı. Her soru başına bir dakika vermişler. Sorular çok uzundu. Bu nedenle başarısız oldum.
Türkiye sıralaması 4. Baba ilk 5000'deyim.
Bok var değil mi ders çalışacak? Aha it gibi test çözdün, sonuç bu.
Baba Türkiye'de ilk 5000'e girmişim sınavda.
Sen 5000'e girdin de bakayım bana 5000 giriyor mu? Bir de ben bakayım.